Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda Arapçada yaygın olarak kullanılan kalıplarla ilgili örnek cümleler ve bilgiler vermeye devam edeceğiz. Bir başka kalıbımız ene kulle yevm. Ene kulle yevm. Ben her gün. Burada arkadaşlar ilk örneğimiz ene enteziruke kulle yevm. Ene enteziruke kulle yevm. Ben her gün seni bekliyorum. İntazara fiilin kökü. İntazara beklemek. Kulle yevm her gün. Ene huna kulle yevm. Ben her gün buradayım. Huna burası. Ene estehdimu hazal ilace kulle yevm. Ene estehdimu hazal ilace kulle yevm. Ben her gün bu ilacı kullanıyorum. İstehdeme kullanmak. İlaç, ilaç biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Bir diğer kalıbımız ma farku beyne. Ma farku beyne. Arasındaki fark nedir? Ma farku beyne beynel medineti vel kariyeti. Ma farkul beyne medineti vel kariyeti. Şehir ve köy arasındaki fark nedir? Fark biz de kullanıyoruz arkadaşlar. Medine şehir, kariye köy. Medine şehir, kariye köy. Benim ve senin arandaki fark nedir? Ma farku beyni ve beyneke. Ma el farku beyni ve beyneke. Beyin arkadaşlar arasında. Benim ve senin arandaki fark nedir? Ma el farku beyne menzilike el kadimi vel cedidi. Ma el farku beyne menzilike el kadimi vel cedidi. Yeni ve eski evin arkasındaki fark nedir? Menzil ev. Dar ev. Beyt ev. Arkadaşlar Arapçada bir kelimenin birden fazla eş anlamlısı olabilir. Bunları da Araplarla iletişime geçtiğinizde kullanabilirsiniz. Burada ma el farku beyne beytuke el kadim vel cedid deseydi yine aynısı olurdu. Yeni ve eski evin arasındaki fark nedir? Ma el farku beyne daruke el kadim vel cedid. Yeni ve eski evin arasındaki fark nedir? Dikkat ederseniz arkadaşlar menzil dedik, beyt dedik, dar dedik. Kadim eski, cedid yeni. Bir diğer kalıbımız haza, hazi leyle. Hazi leyle bu gece. Nahnu duyufuke hazi leyle. Bu gece biz senin misafiriniz. Dayıf, misafir, duyuf, misafirler. Çoğulu kullanmış. Nahnu biz. Karrertu sefere hazi leyle. Karrertu sefere hazi leyle. Bu gece seyahat etmeye karar verdim. Sefer, seyahat etmek, yolculuk etmek. Karrara fiilin kökü. Karartu ben karar verdim. Se'enamu bi umqin hazi leyleti. Se'enamu bi umqin hazi leyleti. Bu gece derin bir uykuya dalacağım.
Name fiilin kökü. Name. Seenamu ben uyuyacağım. Umk derin. Amik umk derin. Derin demek arkadaşlar. Bir diğer kalıbımız bikulli tekit. Bikulli tekit kesin, kesinlikle. Cümlenin gelişine göre kesin veyahut da kesinlikle anlamlarında kullanılır. Seef'alu haza bikulli tekit. Seef'alu haza bikulli tekit. Bunu kesin yapacağım. Fe'ale fiilin kökü yapmak. Haza bu. Bikulli tekit zaten kesin, kesinlikle demiştik. Haza sevb seyu'cibuke bikulli tekit. Haza sevb seyu'cibuke bikulli tekit. Bu elbise kesin hoşuna gidecek. Acebe yu'cibu. Acebe hoşuna gitmek. Yu'cibuke senin hoşuna gider. Acebe yu'cibu. Sevb elbise. Setebka fi kalbi bi kulli tekit. Kesinlikle kalbimde kalacaksın. Beka kalmak. Setebka sen kalacaksın. Kalp biz de kullanıyoruz. Kalbi benim kalbim. Arkadaşlar bu Arapça kalıplar oldukça önemli. Basın dilinde, iletişim organlarında, televizyon, radyo, internet gibi yerlerde bu kelimelere ve bu konuşma kalıplarına rastlarsınız. Ayrıca Araplar da konuşma dilinde bu kelimeleri ve bu kalıpları kullanırlar arkadaşlar. Siz de Araplarla iletişime geçtiğinizde bu kelimeleri kullanırsanız rahatlıkla karşınızdaki Araplarla anlaşırsınız.